Açtım. Antik Ghost tişörtümü de giydim. Az önce Instagram'da canlı yayını yaptım. Oradan gelenler de vardır. Onları da selamlayalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Arenadayız. Görüldüğü üzere çalışmalar devam ediyor. Güzel planlarımız var. Arenadaki etkileşim kurduğumuz alt seslerin olduğu bölgeye gidiyorum şu an. Elimde de çayım. Üstüm başım kirli olabilir. İdare edin. Hatta şöyle pantolonumu da göstereyim. Bunlar benim çalışma elbiselerim. Bunlar ayağımdaysa bilin ki arenada çalışıyorumdur. Ellerim, her yerim yara bere oldu. Ama inanın çok çılgın, çok uçuk rakamlar verdiler ustalar. Dedim ki ben yaparım. <laughs> Ve yapıyorum. Zaman alıyor. Tabi fiziki olarak biraz kondisyondan düşmüşüz galiba ki çok şükür su altı dalışları, zıpkına balık avları yapıyorum. Kondisyonum çok da kötü değil. Berrak da sağ olsun elinden geldiğince yardımcı oluyor. Aşamayacağımız engel yok. Bir azimle yapılınca, bir niyetle yapılınca her şey oluyor. Antik Ghost'ta, Arena'da, Instagram'da da söyledim, belirteyim hemen. Toplu seanslar niyetindeyiz. Yani bu bir araştırmadır. Hep söylüyorum. Ne kadar kalabalık etkileşim olursa, hepimiz ne kadar takipte olursak, ne kadar ortak olursak bu alt seslere. Bu arada seans yaptığımız bölgeyi hatırladınız. Burada sürekli alt seslerin duyulduğu, seans esnasında hepinizin yüreğinizin ağzına geldiği bölgeye bakın, örülü taşlardan anlayacaksınız bölgeyi. Şu ağacın orada duruyorum genelde. Çayım. Şu bölgede duruyorum genelde. Ayakta duruyorum. Berrak'la. Kamerayı buraya koyuyorum. Ve seansa başlıyoruz. Seans yaptığımız yeri bir de bu şekilde görün istedim. Tanık olun istedim. Burası da bizim. Sıkıntı yok. Her yer bizim. Her yer Antik Ghost. Alt kısmı kapatıyoruz. Alt kısımda çünkü camping tadında bir şeyler niyetimiz var. Yine Antik Ghost adına. Bunu da dipnot düşeyim, belirteyim. Bu kadar mücadelenin arasına sıkıştırmak istiyorum. Akşam üstünü bekliyorum. Saat 6, 7, 8 suları kararmaya yakın. O saatlerde etkileşimin yoğun olduğunu bildiğim için bir seans yapmayı hedefliyoruz Berrak'la. Araya sıkıştıracağız yani. Kısa olur belki 30-40 dakika ama bir seans niyetimiz var. Yine Narin'le ilgili. 40. günü yanlış hatırlamıyorsam bugün. Artık Narin'in katilleri bulunsun. Katili demiyorum ben, şahsi fikrim. Katilleri diyorum. Ben bir kişinin alet olduğuna veya ortak olduğuna inanmıyorum. Narin cinayetiyle ilgili. Hemen hemen tüm Türkiye hemen hemen aynı fikirde zaten. Haksız mıyım diye sizlere de sorayım. İnsanlar artık tek kişi değil de birkaç kişi işin içinde olduğunun farkında.
Su götürmez. Bir gerçek gelişmelerden, ifadelerden vesaire bunu anlıyoruz. Yani zaten ana haber bültenlerinde de söyleniyor. Yani toplu bir örgütleşme gibi bir şey olmuş bu. Ufacık, küçücük bir melekten ne istediniz der gibi insanlar öfkeli, kızgın. Bakalım biz de meraktayız. Nereye gidiyor bu işin sonu? Biz de takipteyiz, yakın takipteyiz. Arenada şu an seans yapılan bölgede olmamın şöyle bir heyecanı var. Sizlerde de vardır diye şüphe duymuyorum. Eminim. Şu an kulaklıkla dinleme fırsatı, anlık bir canlı yayın yaptım habersiz ama kulaklık imkanı olan varsa belki bir alt ses yakalayabilir. Şöyle bir göstereyim ortamı. Yalnızım, berraklar aşağıda. Şu kısımdalar. Evet, tak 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 bir şeyler pişiriyor. Hani öğle molası. İyi bir şeyler yiyeceğiz. Bir fısıltı, bir alt ses olur mu diye şu an ben de bekliyorum. Bir çağrı yapalım mı canlı yayında? Bir ses duydum, şaka yapmıyorum. Tıksırma tıksırma gibi. Şu bölgeden geldi. Yeni gelenler olacaktır canlı yayına. Onlara da bir dipnot düşelim kısa. Antik Ghost bu bir paranormal araştırmadır. Türkiye'de bir ilk, dünyada sayılı araştırmalardan biridir. Gerçek ruhani seslerin, ruhani varlıkların, paranormal aktivite ve iletişim dediğimiz seslerini, konuşmalarını kayıt altına alıp arşivliyoruz. Bir çağrı yapalım mı? Yapalım yazarsanız hemen bir çağrı yapayım. Bir bekleyelim birkaç dakika. Seans çağrı yapıp. <clears throat> Evet yapalım. Yapalım yapalım. Tamam yapalım. Ben sabitleyeyim mi şuraya ağacı? Şu taşa. Bakın şurada bir taş var. Taşa sabitleyeceğim. Şöyle. Olduğu kadar. Evet. Evet. Sanırım yeterli. Beni de duyuyorsunuz. <clears throat> Canlı yayında tabii ağlamak başka bir şey olur yani. Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören birileri var mı?
Berran, konuşma sesleri zayıf da olsa geliyor. Konuşma seslerine takılmayın. Ruhani varlıkların, kısaca konuşabilen ruhani varlıklar, koruva diye tanımladık Antik Ghost olarak. Koruvaların seslerine odaklanın. Fısıltı gibi olur. Yeni gelenlere söyleyeyim. Gibi. Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören birileri var mı? Birkaç gündür buradayız. Bizi izliyor musunuz? Var. Duyuyorum ama anlayamıyorum. Ve bu kadar hızlı. Sesimi duyan, beni gören birileri var mı? Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören her kimsen bana adını söyle. Yakalayan oldu mu şu ana kadar bir ses? Ben hafif yakaladım ama ana kamerada duyuldu mu bilemem. Veya orada net duyulmuştur, ben duymamışımdır, bilemem. Ya da ben duyduğumda sizler de belki yakaladınız hafif, bilemem. Ama bunu kulaklıkla evde dinleyeceğim. Yakaladığım yer varsa Instagram Antik Ghost'ta paylaşacağım. Çok hızlılar. Yani böyle ayinler, mumlar, hırırı böyle bir şovluk bir durum yok. Her daim bizimleler. Yani mesela mangalda yapsanız, aklınız gidiyorsa, bu işin içindeyseniz yakalıyorsunuz yani, ses geliyor. Bir davete bakıyor yani. O da davet dediğim hani böyle yok düğün daveti, yok namaz kılan cinler falan öyle şeyler değil. Yani aslında bir kelimeye de gerek yok. Ruhen siz kendiniz hazır olduğunuzda, zihnen bir davet gönderdiğinizde, duymak istediğinizde duyuluyorlar yani. İletişim kuruluyor.
Alt sesler dünyada bir ilktir. Antik Ghost'a aittir. Bunu da yeni gelenlere belirtelim. Ve alt sesler çok önemlidir. Bilimin henüz açıklayamadığı bir şey. Çünkü bilim daha yeni yüzleşiyor bununla. Paranormal aktiviteler okey. Fakat alt sesler dediğimiz ruhani cevaplara bilim Antik Ghost sayesinde yeni yüzleşecek. Artık 6 ay sonra mı, 1 yıl sonra mı, 3 gün sonra mı yüzleşecek bilmiyorum. Birileri bu işe el atacak ve nutku tutulacak ve açıklayamayacaklar. Evet, biraz da ekrana bakalım. Evet, Berrak'cığım yazmış herhalde. Ha, Berrak renklendirmiş ortalığı biraz. Evet, şu an canlı yayını sonlandıracağım. Buraya kadar olan kısımda bir alt ses oldu mu? Benim bir bilgim yok. Varsa sizin bir bilginiz oldu. Alt ses var mıydı? Taş sesi geldi diyen var. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var alt ses demiş Özlem Hanım. Çok heyecanlı demiş Sevgi Hanım. Şu an sizinle konuşurken, yorumları okurken de alt ses duyabiliriz yani. Yani her an. Bu arada bir 360 derece olmazsa olmaz tekrardan bir çevireyim. Bir görün. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Antik Ghost bir paranormal araştırmadır. Gerçekten her anlamda destek önemli bizim için. Çok da yol aldık. Birçok kişinin emeği var. Hepsini selamlıyorum. Teşekkür ediyorum tekrar. Ama hızlı yol aldık. Ve almaya da devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Kısa bir ara verdik. Arena ile mücadele ediyoruz. Ama sonlandırıyorum seansı. Kısa ve kısa bir çağrı yaptık o kadar. Şimdi arenaya doğru gidiyorum. Instagram'dan canlı yayını kaçıranlar buradan şimdi arenanın son halini görecektir. Ufak ufak çalışmalara başladık. İzninizle bir yudum aldım. Çok güzel çay. Hak ettik ama çok çalıştık. İnanın şu an yürürken cam, yani telefonun ekranı ışık vuruyor. <laughs> Taşların üstüne böyle gölge vuruyor, oynuyor. Taşların üstüne gölge vurduğunda tribe girdim ya şimdi, çağrı yaptım ya, bakıyorum yani aktivite mi var diye. Yani bir şeylere tanık olmak başka bir şey gerçekten yani. Tanık oluyorsun. Ondan sonra örümcek ağı geldi ama büyük bir örümcek ağı geldi.
Tanık olduktan sonra tabii ki tribe giriyorum. Sizler gibi benimki de can yani. Siz nasıl lavaboya kalkarken bile bütün duaları okuyup gidiyorsunuz. Hatta aranızda çok merak edip korkudan izleyemeyenler var. Çünkü işte gerçeklik böyle bir şey. Yani gerçek bir çalışma, gerçek bir araştırma budur. Yani etkisi sadece bende değil, izleyicide de var. Çünkü herkes her şeyin farkında yani. Şahit olmak bambaşka bir huzur, bambaşka bir mutluluk. Tanık olmak muhteşem bir şey, paha biçilemez bir şey. Bir de bu seanslarda ortak olup kendi kulaklarınızla duymak veya seansa ortak olup benim düldülü görüyorsunuz. Çok emeği var. Dünyayı taşıdı buraya, biliyor musunuz? Bütün malzemeleri, ekipmanı onunla taşıdık. Üstünde bir sepeti var. <laughs> Çok güzel iş görüyor. Yani bildiğiniz kamyonet gibi. Yükle Allah yükle yani. Bu arada bakın, çalışmalar devam ediyor. Berrak'la ikimiz yapıyoruz. Bilginiz olsun. Yani böyle bu tarafı komple bitirdik. Şu sırayı ördük. Şimdi şu orman arkası sırtı oraya öreceğiz komple. Sonra burayı, sonra burayı derken bitmiş olacak. Bir daha incik boncuk işlerimiz kalacak ve seanslara siz takipçilerimizi bekleyeceğiz. Geleceksiniz. Diyorsunuz ya, ne olur ben de gireyim, lütfen ben de gireyim, ben de tanık olmak istiyorum, seans olmak istiyorum gibi gibi dediğinizde artık bir arenanız var. Antik Ghost Arena'da hep birlikte bu şansı yakalayacaksınız. Bilginiz olsun. Ben şimdi canlı yayını sonlandırmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda seans yüklenir. Bugün seans yapacağım. Akşamüstü. Muhtemelen bu akşama ya direkt yüklerim ya da yarın yüklemiş olurum. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.